Ay.
Ben neden aldım?
Yiyorum.
Ben de.
Niye yemeyeyim?
Hepsini yemem.
Ata sana bir şey söyleyeyim mi? Sen duştaydın ya, ben o sırada bitirdim babam.
Peki.
Haribo'yu.
Yok.
Ama babanın karnı çok acıkmış. Hepsini yemek zorunda kaldı. Aç mı kalsaydı anneciğim?
Ben... <laughs> Şaka şaka. Şaka yaptım, şaka var şaka. <laughs> Bak şimdi bak. Sana hokus pokus yapacağım. Bekle beni burada. Bak şimdi. <laughs> Tudum. Ben yer miyim hiç hepsini? He? <laughs>
Onu yerine koyalım.
Tamam. <laughs>